Değerlendirmelerin yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla e, söz alan arkadaşlarımıza e, iki dakikayı geçmeyecek şekilde süre vereceğiz. E, konular hızlıca tezekkür edilip e, toplantımızda maksimum bir saat içerisinde toparlamayı arzu ediyoruz.
Elektrikli scooter paylaşım sistemi yönergesi teklifimiz. E, bilindiği üzere on dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde elektrikli scooter yönetmeliği e, bakanlık tarafından resmi gazeteye yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu doğrultuda e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde e, paylaşımlı elektrik scooter işletmeciliğine ilişkin usul ve esasları belirlemek amacıyla elektrikli scooter paylaşım sistemi yönergesi hazırlanmıştır. Yine genel hatlarıyla baktığımızda genel uygulama ve çalışma esasları, kullanım ve davranış esasları, taşıt esasları, veri paylaşım esasları ve denetim bölümlerimiz yer almaktadır. Ee, özetle e, esas e, bölümlerin içeriğine baktığımızda genel esaslar kısmında e-scooter izin belgesi sahipleri kiralama hizmetini e, standartları bakanlık tarafından belirlenecek, e, sisteme uygun olacak şekilde farklı ödeme seçenekleri sunan mobil uygulamalar üzerinden gerçekleştireceklerdir. Yetki belgesi ve paylaşımlı e-scooter izni alan gerçek ve tüzel kişiler K V K K kapsamındaki kurallara uymakla yükümlüdürler. Veri paylaşımları esasları konusunda firmalardan sabit ve gerçek zamanlı olarak veri paylaşımı istenecektir. Bu doğrultuda İ B B'nin belirleyeceği peri-, periyotlarda verileri ilgilisi İ B B'ye ve bakanlığa rapor olarak sunmakla yükümlüdür. Ee, yine denetim kısmında, e, trafik zabıtası, İ B B zabıtası, belediye zabıtaları, e, Ulaşım Daire Başkanlığı'na bağlı denetim birimleri ve ban-, bakanlık denetim birimleri görevlendirilecektir. Kendilerinden gelen değerlendirmelerle revize edilerek son haline, e, son hali, e, olurlarınıza sunarım.
Teşekkür ediyorum. Ee, gelen düzenlemeyle ilgili herhangi bir değerlendirme var mıdır? <clears throat> Önergeyi geldiği şekilde oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.